Hepinize esenlikler arkadaşlar. Bugünkü konumuz hırtlar. Bu konu bayağıdır beni rahatsız ediyor ve X'te sürekli karşıma çıkıyor. Gerek Marmaris'te olsun, gerek insanlara saldıran hırtların videoları olsun vesaire. Ve bu konu üzerine bir konuşmak istedim. Bunların sayısı günden güne artıyor. Eğer böyle birisinin annesini ya da babasını görürseniz bir daha çocuk yapmaması konusunda ona tavsiye verin. Prezervatif kullansınlar, korunsunlar. Aynı zamanda bu kitledeki herhangi bir insanı görürseniz de bunu söyleyin. Bunların ürememesi gerekiyor. Videomuza geçelim arkadaşlar. Cahil cesaretine sarılmış, sokak ağzını marifet sanan, terbiyesizliği, erkeklik, saldırganlığı doğallık zanneden bir kitleyle karşı karşıyayız. Bu sadece bir birey sorunu da değil arkadaşlar. Yani bu sistemli bir yozlaşmanın, kültürel çöküşün, eğitimsizlikle beslenen cehaletin de sonucudur. Profesör Doktor Emine Uşaklıgil ne diyor? Kentli birey kendini başkalarıyla birlikte var eden, toplumsal kurallara uyum gösteren bireydir diyor. Ama hırt kısmına baktığımız zaman neyi görüyoruz biliyor musunuz? Bunun tam tersini görüyoruz. Toplumsal kuralları reddediyorlar, başkalarının özgürlüğüne saldırıyorlar, kamusal alanı kişisel alanı sanıyorlar. Bağırıyor ama dinlemiyor. Kadına, çocuğa, hayvana zarar vermekte beis göstermiyor. Başkasının inancına, fikrine, yaşamına saygı duymuyor. Bilimle, sanatla işi yok ama her konu hakkında bir fikri var amına koyayım. Öyle bir ahlak bekçileri gibi de bu hırtlar.
Amına koyayım, ben bunu indirmem lazım ya. Ben bunu nasıl indireceğim?
Ya bu hırtların aslında türemesinin bir yandan nedeni de ne biliyor musun? Bugünün mahalle delikanlısı kültürü. Televizyonda, sosyal medyada hep bunları görüyoruz. Bunlar da zaten bir şeye bakıp direkt özeniyorlar. İşte baba, kabadayı, dayı gibi bir rol model gördüğünde diyor ki, aydınlanıyor böyle, diyor ki ulan, ulan bu benim diyor. Yarrak sensin. Bunlara sadece okul eğitimi değil, görgü ve empati eğitimi de şart amına. Mesela Finlandiya'da bir model var, karakter eğitimi diye. Ya bir de şöyle düşünüyorum. Askerlikte bile davranış eğitimi verilirken bu insanlara 12 yıl boyunca temel insanlık öğretilmemesi kabul edilemez. Bu insanlar 12 yıl boyunca okula gidiyorlar, belki de gitmiyorlar bilmiyorum. Ama gidenlere göre düşünürsek 12 yıl boyunca temel insanlık öğretilememesi kabul edilemez. Ben bunu doğru bulmuyorum. Çünkü bunlar sadece edebiyat, matematik, Türkçe, cartçurt bunlarla düzelecek tipler değiller arkadaşlar. Bunlara sike sike terbiye lazım amına koyayım. Anladın mı? Bunlara empati eğitimi vereceksin. Görgü eğitimi vereceksiniz. Ya baktın hala mı düzelmiyor? Kamusal alanda bağırarak hala küfür mü ediyor? Kadına laf mı atıyor? Yasak olan parklarda mangal dumanı mı salıyor hala? Ciddi para cezalarına çarptıracak devlet. Baktın hala mı düzelmiyor? Başka çare yok. Sike sike eğiteceksin. Yine mi düzelmiyor? O zaman yapacak bir şey yok.
Daha da katı bir yasa lazım. Anladınız siz. Mesela İsveç'te şey var arkadaşlar. Toplumsal düzen yasası var. Çevreye rahatsızlık veren davranışlar doğrudan kamu düzeni suçu sayılıyor. Bunlar ortada götü sikli götü sikli hareketler yaparken kim bunlardan rahatsız oluyor? Biz rahatsız oluyoruz. Devlet çok rahatsız olsa herhalde bunlar içeride olurdu değil mi? Sokakta gezmezler. Devletin bunlara caydırıcı cezalar vermesi gerekiyor. Bu kadar basit. Yani öyle bir raddeye getirmesi lazım ki toplumun bunları. Toplumun yüzüne bakacak yüzleri olmayacak. Utanacaklar. İşte o zaman oturup düşünür biliyor musun? İşte ben geri zekalı bir insan mıyım amına koyayım da. İnsanlar benden utanıyorlar diye düşünür. Bir de devletin bunlara karşı utandırıcı kampanya falan da yapması gerekiyor bence. Hollanda'da yere tükürenlerin isimleri billboardlara falan yazılıyor amına koyayım. Rencide edeceksin oğlum böylelerini amına koyayım. Şimdi benim tarafımdan düşünürsek bir de yani Türk töresi bakımından düşünürsek Türk töresinde kaba adam diye bir şey yok. Mesela alp kişisi cesurdur ama edep sahibidir. Bilge kişi bilgilidir ama kibirli değildir. Bugün hırtlar yüzünden Türk'ün ahlakı da kirletiliyor ama. Ya şunu demek istiyorum. Eğer bir gün medeni, huzurlu, gelişmiş bir Türkiye istiyorsak hırtlıkla hesaplaşmak zorundayız. Hırtlığa karşı tavır almak bir lüks değil artık arkadaşlar. Bir vatani görev. Gelirse bir vurayım onu ya. Bir de videolarda niye atlet giyiyorsun falan diyorlar. Arkadaşlar burası samimi bir kanal. Ben de atletle anlatıyorum işte. Çok sorgulamayın amına koyayım ya. Bu kısma bakıp işte bunlar suça sürüklendi diye böyle absürt cümleler kuramam ben arkadaşlar. Bana göre hırt eğitimsizliğin, görgüsüzlüğün, vicdansızlığın bir karışımı. Onun için kadına saygı değil kadına tahakküm vardır. Zorbalık yani. Din sadece başkasını yargılama aracıdır. Hırtlığa ceza yoksa bu insanlar büyür. Büyüdükçe büyürler. Büyüdükçe büyürler. Ve biz bu toplumda bu insanlarla yaşıyoruz. Can güvenliğimiz yok. Sen bugün susarsan ne olur biliyor musun? Bugün susarsan yarın çocuğun o hırtla aynı okulda okuyacak. Belki de Ahmet Minguzzi'nin durumuna düşecek. Ya medeni olmayı seçeriz ya da hırtlıkla yaşamayı. Bizim gibi insanlara daha kötü yaftalar vuruyorlar. Bir de toplum bunları yüceltiyor. Toplum da bunların götünü kaldırıyor. Ulan sen erkeksin, şöylesin, böylesin işte. Lan bu ülkede üniversite mezununa entel, düzgün konuşana artist, hak arayana provokatör deniyor amına koyayım. Ama dediğim gibi elinde tesbih, ağzında küfür olan adama delikanlı deniyor. İşte bir yandan da bu yüzden büyümüyoruz biliyor musunuz? İşte bu yüzden ilerleyemiyoruz bir yandan. Hırtlığa prim veren bir milletten bahsediyor. Böyle bir millet medeni bir gelecek kuramaz. Bunların soyunun nereye dayandığını zaten söylememe gerek yok arkadaşlar. Herkes düzgün olmak zorunda değil. Ama kimse hırt olmak zorunda da değil arkadaşlar. Bu ülke özgürlük diyerek kadın dövenin, namus diyerek küfür edenin ülkesi olamaz. Bu ülke Türk milletinin ülkesi ya. Bu insanların tehlikesinin de farkında olmanızı istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Diyeceğim bu kadar. Böyle mükemmel içerikler için kanala abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tehlikenin farkında olun.
Bak biz okumadık, götten siktiriyoruz kendimizi.